Oh, selam. Tekrardan hoş geldin. Bu defa adımımızı geminin en sıcak, en gürültülü ama bir o kadar da büyüleyici bölümüne atıyoruz. Makina dairesine. Bu videoda jeneratörün kalbine, yani geminin enerji kaynağına biraz daha yakından bakıyorum. Bu seferki videoyu bilerek biraz kısa tuttum. Lafı da çok uzatmadan hadi izleyelim.
And action.
Gürültünün, yağın ve emeğin içinde aslında en çok parlayan şey dostluk, dayanışma ve iyilik. Çünkü gemide hayat sadece makinalarla değil, yan yana verilen mücadeleyle ilerliyor.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olun. Desteğiniz benim için çok önemli, bunu unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet.